Bugünkü videomda yapımı çok kolay, sunumu olay olan nefis bir tatlıyla karşınıza geldim arkadaşlar. Görünümüyle iştahları açan, lezzetine doyum olmayan cevizli revani tarifi verdim. Görmüş olduğunuz üzere görseli muhteşem, inanın bana lezzeti de öyle. Hadi hep beraber videoya geçelim. Cevizli revanimi nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün şerbetini tam çeken, tam ölçülü, garantili çok nefis bir tatlı tarifi vereceğim. Cevizli revani yapacağım. Gerekli malzemelerimi buraya tezgahımın üzerine hazırladım. Sizlere de göstereyim. üç yumurtam var. Ee, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurda ihtiyacım var. iki paket kabartma tozu kullanacağım. bir paket vanilyam var. bir su bardağı kadar iri kıyılmış cevizim, bir su bardağı da un kullanacağım. Onu bir iki kaşık daha fazla artırabilirim. Kullanırken onu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim ve bakacağım. Şerbetimi hazırlamakla tatlımı yapmaya başlayabilirim. Hemen şu malzemelerimi şöyle bir kenara alayım. Şöyle üç buçuk su bardağı şekerimi tencereme aldım. Hemen üç buçuk su bardağı da su ilave edeceğim. Hemen şöyle bir karıştırayım şekerini. Suyla bir harmanlansın, bir özdeşleşsin. Hemen ocağıma alacağım artık şerbetimi. Şerbetim kaynamaya başladığı anda birkaç damla da limon suyu ilave edeceğim. Şimdi artık ocağıma alabilirim. Revanimi yapmaya başlayabilirim. Artık şerbetimi ocağıma bıraktım. İlk olarak üç yumurtamı yoğurma kabıma bıraktım. Şekerimi de atacağım. Şimdi iyice krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. İyice çırptım. Kıvam gayet güzel oldu. Şimdi sıvı yağımı, yoğurdumu ilave ediyorum artık yavaş yavaş. Dilerseniz yoğurt yerine bir bardak süt de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. İrmiğimi de ilave edeceğim. Sonra tekrardan güzelce bir çırpacağım.
Şimdi artık unumu ilave edebilirim. Bir su bardağı kadar unum var demiştim. Kabartma tozumu da unun üzerine bıraktım. Vanilyamı da attım. Artık revani hamurum bütün malzemelerini ceviz dışında ilave etmiş oldum. Şimdi tekrardan iyice bir çırpacağım. Önce hafif bir karıştırayım ki un tamamıyla dağılmasın. Bu arada şerbetim de kaynıyor. Altını biraz kıstım ve birkaç damla limon suyu da ilave ettim. Bir on dakika kadar da kısık ateşte kaynayacak. Şerbetim kıvam alacak. Sonrasında artık şerbetim de hazırdır. Şimdi iyice bir çırpacağım. Son olarak da cevizimi ilave edeceğim. Cevizimi de ilave ettim. Hafifçe bir karıştıracağım. Yağlamış olduğum tepsime artık revani hamurumu dökebilirim. Tepsimi yağladım. Revani hamurumu şöyle tamamıyla boşalttım. Her yerinin eşit olması için de düzelteceğim. Sonrasında yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim arkadaşlar. Revanim pişsin. Birazdan zaten şerbetimin de altını kapatacağım. Fırına vermeden hafif şöyle birkaç kere sallıyorum. Revaninin içindeki hava kabarcıklarının gitmesi için ve revanimin çok daha güzel kabarması için hemen şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derecede ısıtmıştım. Sıcak fırına tatlımı veriyorum arkadaşlar. Sonra şerbetleme aşamasında sizlere göstereceğim. Cevizli revanimi fırından çıkardım. İlk sıcağı da çıktı. Şerbetim de bu arada soğudu. Biri sıcak, biri soğuk olacak arkadaşlar. Genelde tatlıda ölçü budur. Şerbetli tatlılarda. Ben cevizli revaniyi de bu şekilde kullanıyorum. Şerbetimi de bu arada döküyorum. Sonra kenara alacağım. Bir iki saat kadar dinlendireceğim tatlımı.
Sunum esnasında size göstereceğim. Göreceksiniz şerbetini içine nasıl almış, ne kadar güzel yumuşacık bir tatlı olmuş. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, cevizli revanimi fırından çıkarmıştım. En son şerbetini döktüm. Kenara bırakmıştım şerbetini iyice içine alsın diye. Ve şu an gördüğünüz üzere gayet nefis duruyor ve tamamıyla şerbetini içine çekmiş. Hemen tatlımı dilimleyeceğim. Harika olmuş. Yani görseli bile gel beni ye diyor arkadaşlar, o kadar. Bilmiyorum, ben şerbetli tatlıyı çok sevdiğim için sanırım hemen yemek istiyorum tatlıları. Evet, kesme işlemini bitirdikten sonra şöyle hemen göz kararı şöyle orta kısmına girecek şekilde Hindistan cevizi, üzerlerine de yine cevizle ufak ufak rötuşlar yapacağım. O şekilde süslüyorum. Tabii ki dediğim gibi her zaman dile getiririm. Süsleme işi tamamıyla sizde arkadaşlar. Sade Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz ya da sade cevizle, fıstıkla, nasıl arzu ederseniz, damak tadınıza nasıl hitap ederse o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu, şey, bu sefer farklı şekil vermek istedim. Biraz görseli güzel olsun diyenlerdenim. O yüzden şimdi de Hindistan cevizlerinin üzerine şöyle cevizlerimi ilave ediyorum. Revanimin içine ceviz kullandım. Üstünde neden olmasın diye düşündüm ve gerçekten görsel harika olacak. Tadı zaten muazzam, diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Daha önce bir videomda revani kakaolu yapmıştım. O da çok nefis oluyor. Dilerseniz onu da deneyebilirsiniz. Kanalımda videosu mevcut. Ondan da çok memnun kalacaksınız.
Çok az cevizim kaldı, onu da buralara bırakarak sunumumu tamamlıyorum. Ben bu şekilde yaptım cevizli revanimi. Sunumu da bu şekilde hazırladım. Hemen şimdi servis içinde bir dilim çıkartacağım. Tatlımdan size göstereceğim. Evet, servis içinde bir dilim çıkarttım. İlklerin günah olmaz arkadaşlar. İlk dilimler biraz bozuk çıkabiliyor ama olsun. Önemli değil. Önemli olan bizim için lezzetinin güzel olması, şerbetini içine iyice çekmiş olması ve inanın cevizli revanide bu mevcut. Şu an tadına bakamayacağım. Malum üç aylardayız, niyetliyim ama Allah'ın izniyle inşallah iftar vakti orucumu açtığımda ilk yiyeceğim cevizli revani olacak. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Lütfen abone değilseniz aboneliğinizi de gerçekleştirin. Şimdilik hoşça kalın.